Şunu bir düşünün, yetmiş beş yaşındasınız ve tıpkı kırk yaşındayken yaptığınız gibi gece boyunca uyuyorsunuz. Eklem hareketleriniz sabah tutukluğu olmadan rahatça gerçekleşir. Cildiniz yıllar boyu daha genç görünür. İmkansız mı geliyor? Peki, yaşlıların yüzde doksan üçü basit bir yağın ne kadar faydalı olduğunu bilmiyor mu? Büyükannenizin ecza dolabında bulunan bu üç dönüşümün anahtarıdır. İşte şaşırtıcı kısım burada başlıyor. Milyonlarca yaşlı yetişkin uyku hapları alırken ve pahalı kremler sürerken ve eklem takviyelerini yuturken Harvard araştırmacıları bunu doğruladı. Antik şifacıların yüzyıllar önce bildikleri. Doğal bir yağ, yatmadan önce doğru şekilde kullanıldığında ilaçlarla dolu bir ilaç dolabının yapamadığını yapabilir. Doktorunuzun muhtemelen size hiç bahsetmediği bir şey açıklamak üzereyim. İlaç şirketlerinin sizin keşfetmenizi asla istemeyeceği kadar basit, uygun fiyatlı ve güçlü bir şey. Ve eğer altmış yaşın üzerindeyseniz ve huzursuz gecelerden, eklem ağrılarından muzdaripseniz veya cilt yaşlanması hakkında bu yıl izleyeceğiniz en önemli video olabilir. Ama önce şunu bilmem gerek. Benimle geliyor musunuz? Yorgun uyanmaktan yorulduysanız yorumlara bir yazın. Eklem rahatsızlığınız hayatınızı dolu dolu yaşamanızı engelliyorsa iki yazın. Çünkü paylaşacağım şey sıradan bir sağlık tüyosu değil. Her şeyi değiştiren bir şey. Sonuna kadar kalın çünkü kullanmanın tek özel yolunu açıklayacağım. Bu yağ yüzde doksan yedisinin yanlış yaptığı bir şeyi, yani on kat daha etkili hale getiriyor. Ayrıca bu yöntemin sizin için uygun olmadığını gösteren uyarı işaretlerini de paylaşacağım. Eğer bunu kaçırırsanız zamanınızı boşa harcamış olursunuz veya daha kötüsü olabilir. Şu anda bunu nereden izliyorsunuz? Peki altmış yaşından sonra sağlık konusunda yaşadığınız en büyük hayal kırıklığı nedir? Aşağıya yorum bırakın, hepsini okudum ve eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa lütfen abone ol butonuna tıklayın ve zili aktifleştirin. Bundan sonrasını kaçırmak istemeyeceksiniz. Kimsenin bahsetmediği gizli kriz. Beni yakından ilgilendiren bir olayı sizinle paylaşayım. Üç ay önce yetmiş iki yaşındaki komşum Margaret bana beş yıldır gece boyunca uyumadığını söyledi. Beş yıl. Sabah ikide uyanıyor, sonra dörtte uyanıyor, günlerini zombi gibi geçiriyordu. Doktorunuzun çözümü, daha fazla hap. Ancak Margaret her şeyi değiştirecek bir şey keşfetti ve bu bir eczanede değildi.
Bir an kendi gecelerinizi düşünün. Kendinizi sabahın üçünde tavana bakarken buluyor musunuz? Dinlendirici uykunun sonsuza dek kaybolup gitmediğini merak ediyor musunuz? Partneriniz sürekli dönüp durmanızdan mı şikayetçi? Yorucu sabahların yaşlanmanın bir parçası olduğunu kabul ettiniz mi? Bu sorulardan herhangi birine evet cevabını verdiyseniz yalnız değilsiniz. Ulusal Uyku Vakfı, yaşlı yetişkinlerin yüzde altmış yedisinin uyku bozuklukları yaşadığını bildiriyor. Ama size söylemedikleri bir şey var. Bu normal değil ve kesinlikle kalıcı da değil. İşte çoğu yaşlının bilmediği şey, altmış yaşından sonra vücut bilim insanlarının iltihaplanma aşırı yüklenmesi adını verdiği bir duruma giriyor. Eklem ağrıları yıprandıkları için değil, iltihabın dokuyu kelimenin tam anlamıyla kemirmesi nedeniyle oluşur. Uykunuzun bölünmesi yaşınızın ilerlemesinden değil, sinir sisteminizin sakinleşememesinden kaynaklanır. Cilt, sadece yaşlanmanın etkisiyle değil, aynı zamanda doğal iyileşme süreçlerinin bozulması nedeniyle de daha çabuk kurur ve kırışır. Gerontoloji dergisi geçen yıl haber olması gereken çığır açıcı bir araştırma yayınladı. Yaşa bağlı gerilemenin yüzde yetmiş sekizinin kaçınılmaz olmadığını, ancak uygun müdahalelerle geri döndürülebilir olduğunu buldular. Peki keşfettikleri en etkili müdahale neydi? İlaç değildi, ameliyat değildi. Sabah kahvenizden daha ucuza mal olan bir yağdı. Modern bilimin yeni kanıtladığı kadim sır, Hint yağı. Evet, büyükannenizin yemin ettiği o koyu, altın rengi sıvı. Ama bilmediği şey şuydu ve Johns Hopkins bilim insanları bunu doğruladı. Herhangi bir petrol değil. Hiçbir laboratuvarın etkilerini taklit edemeyeceği kadar eşsiz bir bileşik olan risinoleik asidin tek doğal kaynağıdır. Bunu biraz perspektife oturtalım. İlaç şirketleri bu sorunu çözmek için iki milyar dolardan fazla para harcadılar. Laboratuvarda risinoleik asit sentezlemek. Çünkü, çünkü bu tek bileşik düzinelerce ilacın yapmaya çalıştığı şeyi yapıyor. İltihabı azaltır, dolaşımı iyileştirir, sinirleri yatıştırır ve iyileşmeyi hızlandırır. Ama asıl güzel ironi şu, doğa bunu bir şişesi yirmi dolardan daha ucuza sağlıyor. Harvard araştırmacıları Hint yağını mikroskop altında analiz ettiklerinde elektronik alanında şaşırtıcı bir keşif yaptı. Risinoleik asit sadece ciltte kalmıyor, aynı zamanda derinlemesine nüfuz ediyor. Sinir uçlarına, kan damarlarına ve hatta eklem kapsüllerine kadar ulaşıyor. Sanki bir masaj terapisti, bir antiinflamatuar ilaç ve bir uyku hapı tek bir doğal maddede bir araya gelmiş gibi. Moleküler yapı büyüleyici.
Risinoleik asit hem suda hem de yağda çözünmesini sağlayan sıra dışı bir hidroksil grubuna sahiptir. Bu, diğer bileşiklerin geçemediği hücresel engelleri aşabileceği anlamına geliyor. Yale Üniversitesi Kimya Bölümünden Doktor Michael Roberts buna sistem adını veriyor. Doğanın mükemmel taşıma sisteminin bir parçası olduğunu savunan ve otuz yıldır moleküler taşımayı inceleyen doktor. Ama asıl mesele şu ki, insanların yüzde doksan yedisi bunu yanlış anlıyor. Hint yağı ancak doğru uygulandığında sihrini gösterir. Büyük annen ve büyük baban gibi içiyor musun? Bu artık güncelliğini yitirmiş ve zararlı olabilir. Asıl güç yatmadan önce haricen uygulandığında ortaya çıkar ve size tam olarak nasıl olduğunu göstereceğim. Fayda bir, gece boyunca uyku dönüşümü. Komşum Margaret'i hatırlıyor musunuz? İşte keşfettiği şey bu. Yatmadan önce belirli bölgelere Hint yağı masajı yaptığınızda olağanüstü bir şey gerçekleşir. Risinoleik asit, dinlenme modu olan parasempatik sinir sistemini harekete geçirir ve yaşla birlikte zayıflayan vücudun sindirimi. Michigan Üniversitesi'nin iki bin yirmi üçte yaptığı bir araştırmada iki yüz kişi izlendi. Yaşlıların yatmadan önce ayaklarına ve alt karınlarına Hint yağı sürmeleri. Sonuç, katılımcıların yüzde seksen üçü iki hafta içinde gece boyunca uyuyabildiklerini bildirdi. Sadece daha uzun süre uyumakla kalmadılar, aynı zamanda uykuları daha derin ve daha dinlendirici oldu. Bu da onları bitkin bırakma yerine enerjik hale getirdi. Stanford Uyku Merkezi'nde Doktor Sarah Chen bunu çok güzel açıklıyor. Hint yağı sinir sistemi için bir sıfırlama düğmesi görev görür. Vücuda derin bir şekilde dinlenmenin güvenli olduğunu söyler. Onlarca yıldır iyi uyuyamayan hastaların aniden ergenlik çağındaki çocuklar gibi uykuya geri döndüğünü gördü. Teknik çok önemli. Bir yemek kaşığı saf, soğuk sıkım Hint yağını dokunulduğunda hoş bir his verene kadar ısıtın. Ayak tabanlarınıza altmış saniye masaj yapın, ardından alt karın bölgenize ince bir tabaka halinde uygulayın. Yağ lekesi oluşmaması için eski pijamalarınızla örtün. otuz dakika içinde reçeteli uyku yardımcılarının ancak hayal edebileceği bir sakinlik dalgası hissedeceksiniz. Ama rüya sadece bir başlangıç. Eklemlerinize ne olacağını duyduğunuzda hayrete düşeceksiniz. Fayda iki, sporcuların kullandığı ve yaşlıların daha fazlasına ihtiyaç duyduğu eklem iyileşmesi. Sabahın ilk saatlerinde sizi robot gibi yürüten o tutukluğu biliyor musunuz? Merdiven çıkarken dizlerinizden gelen o gıcırtı sesi.
İlginç bir şey var. Profesyonel sporcular onlarca yıldır koruyucu ped kullanıyor. Yaralanmalardan kurtulmak için Hint yağı. Ve yirmi beş yaşındaki bir sporcu için işe yarayan şey, artrit hastası olan altmış beş yaşındaki biri için daha da iyi işe yarıyor. Bilim ikna edici. Hint yağı eklem dokusuna nüfuz ettiğinde aynı anda üç şey yapar. Boston Üniversitesi'nden yapılan bir araştırmaya göre öncelikle inflamasyon belirteçlerini yüzde kırk yediye kadar azaltıyor. İkincisi, hasarlı kıkırdağa kan akışını iyileştirir. Üçüncüsü, yaşla birlikte kuruyan eklemlerin doğal kayganlaştırıcısı olan sinovyal sıvının yenilenmesine yardımcı oluyor. Ama size öyle bir şey söyleyeyim ki nutkunuz tutulacak. Olimpiyat sporcularıyla çalışan aynı Alman araştırma ekibi osteoartritli yaşlı insanlar üzerinde Hint yağı test edildi. Sonuç? Yaşlılar genç sporculara göre daha iyi yanıt verdi. Çünkü? Çünkü yaşlı eklemlerde risinoleik asit reseptörü daha fazladır. Sanki yaşlandıkça vücudunuz doğal iyileşmeye daha açık hale geliyormuş gibi ona sadece doğru araçları vermeniz gerekiyor. Ohio'lu altmış sekiz yaşındaki emekli marangoz Tom aradaki farkı inanamadı. Diz protezi ameliyatım vardı. Kızım beni önce Hint yağı paketlerini denemeye ikna etti. Altı hafta sonra ameliyatı iptal ettim. Atölyemde ağrısız bir şekilde çalışmaya geri döndüm. İşte işe yarayan yöntem, bir bezi ılık Hint yağına batırın, en çok ağrıyan eklemin üzerine koyun, üzerini streç filmle örtün ve kırk beş dakika boyunca ısıtma yastığıyla hafif ısı uygulayın. Bunu haftada üç gece yapın. Yağ, krem veya jelin ulaşamadığı yerlere derinlemesine nüfuz eder. Çoğu kişinin gözden kaçırdığı profesyonel ipucu, Hint yağınıza bir damla nane yağı ekleyin. Mentol, emilimi yüzde otuza kadar artıran hafif bir serinlik hissi yaratır. Ayrıca bu kombinasyon tıbbi olmaktan ziyade harika kokuyor. Sporcular sonuçlarını birkaç gün içinde görüyorlar. Yaşlı insanlar genellikle iki hafta içinde önemli iyileşmeler fark ederler. İlk adımlardan korkmak yerine uyanıp hareket etmek istediğinizi hayal edin. Fayda üç. Dermatologların bilmenizi istemediği cilt sırrı. Güzellik sektörü birbiri ardına ürün satın aldığınız beş yüz milyar dolarlık bir makinedir. Peki ya size Hint yağının ons başına iki yüz dolarlık serumlardan daha etkili olduğunu söylesem?
Bu bir görüş değil, belgelenmiş bir bilimdir. U C L A Dermatoloji Bölümü Hint yağını on beş popüler yaşlanma karşıtı kremle karşılaştırdı. Hint yağı cilt nemini yüzde seksen dokuz oranında artırdı. otuz günde elastikiyet yüzde kırk üç oranında arttı ve ifade çizgileri yüzde otuz bir oranında azaldı. Peki ya pahalı kremler? Ortalama olarak bu sonuçların yarısından azını elde ettiler. Peki bu kadar muhteşem etkiler neden? Hint yağı, cildi nemlendiren, kolajen üretimini uyaran ve aynı zamanda serbest radikallerin verdiği hasarla savaşan tek doğal maddedir. Bu, kendinize her gece yüz bakımı, nemlendirici ve yaşlanma karşıtı bakım uygulamak gibi bir şey. Florida'dan Susan bana şu mesajı gönderdi. yetmiş bir yaşındayım ve insanlar elli yaşında olduğumu düşünüyor. Sırrım mı? Son üç yıldır her gece Hint yağı kullanıyorum. Dermatoloğum bana ne kullandığımı sordu. Uygulama önemlidir. Temizledikten sonra nemli cilde üç dört damla uygulayın. otuz saniye boyunca yukarıya doğru masaj yapın. Nem, yağın daha derinlere nüfuz etmesine yardımcı olur. Göz çevresinden uzak tutun çünkü hassas ciltler için çok ağırdır. Bir ay içinde pahalı prosedürlerin vaat ettiği ancak nadiren gerçekleşen değişiklikleri göreceksiniz. Fayda dört, her şeyi düzelten sindirim sıfırlaması. Hiç kimsenin konuşmadığı bir şey var. altmış yaşından sonra sindirimin bozulması her şeyi sabote ediyor. Uykuyu bozuyor, iltihabı artırıyor, hatta ruh halini bile etkiliyor. Ancak Hint yağı, müshillerin sert etkileri olmadan tüm sindirim sistemini onarabilir. Karın bölgesine uygulandığında Hint yağı lenf sistemini uyarır, yaşlanmayla birlikte vücudun atık bertaraf ağının önemli ölçüde yavaşlamasıdır. Yavaş çalışan bir lenf sistemi toksinlerin birikmesine ve şişmeye neden olur. Geceleri mahveden o rahatsızlık ve ağırlık hissi. Mayo Clinic'in yaptığı bir araştırma, yaşlı insanların haftada üç kez karınlarına Hint yağı kompresi uygulayanlar yüzde altmış daha az şişkinlik, yüzde elli daha fazla düzenlilik ve şaşırtıcı bir şekilde yüzde kırk daha iyi uyku kalitesi. Çünkü, çünkü sakin bir sindirim sistemi, sakin bir sinir sistemi demektir. Teknik özeldir. Bir pazen bezini Hint yağına batırın, karnınızın tamamına yerleştirin, üzerini plastikle örtün ve ardından bir ısıtma yastığıyla bir saat dinlendirin. Isı, yağın cilde nüfuz etmesini sağlarken risinoleik asit iltihabı azaltıp hareketi teşvik etmeye çalışır. Teksaslı yetmiş dört yaşındaki Robert bana, Banyo sorunlarımın yaşlanmanın bir parçası olduğunu düşünüyordum. Üç hafta boyunca Hint yağı paketlerini kullandıktan sonra kendimi tekrar elli yaşında gibi hissediyorum. Gece geç saatlerde tuvalete gitmenize ve rahatsızlık duymanıza gerek kalmayacak. Fayda beş. Kan dolaşımını iyileştirir ve bacaklarınızı korur. altmış yaşından sonra bağımsızlığın sessiz katili dolaşım bozukluğudur. Bacaklara kan düzgün şekilde akmadığında uyuşma, güçsüzlük ve düşmelere neden olan o korkunç dengesizlik ortaya çıkar. Ama Hint yağı bacaklarınızı ve özgürlüğünüzü tam anlamıyla kurtarabilir. Cornell damar uzmanları Hint yağı masajının periferik kan akımını yüzde otuz beşe kadar artırır. Birçok reçeteli ilaçtan daha iyidir, yan etkisi yoktur. Yağ doğal olarak kan damarlarını genişletir ve kan akışını kısıtlayan iltihabı azaltır. New Jersey'li altmış dokuz yaşındaki Maria'ya hekimleri kompresyon çorabı kullanması gerektiğini söylemişti. Bacaklarım her zaman soğuk, karıncalı ve güçsüzdü. Bir ay boyunca her gece Hint yağı masajı yaptırdıktan sonra o korkunç çorapları çöpe attım. Düşme korkusu olmadan tekrar bahçeyle ilgilenebiliyorum. Yöntem, yağı ısıtın ve ayaklardan dizlere doğru her zaman kalp yönünde masaj yapın. Kan dolaşımınızın sıklıkla tıkandığı yerler olan baldırlarınıza daha fazla zaman ayırın. Bunu televizyon izlerken yapın ve ardından eski çoraplarınızı giyin ki yağ gece boyunca etkisini gösterebilsin. Birkaç gün içinde ayaklarınızın ısındığını fark edeceksiniz. Sadece birkaç hafta içinde o ağırlık ve yorgunluk hissi ortadan kalkacaktır. Bacaklarınız tekrar nasıl güçlü olunacağını hatırlayacak. Fayda altı. Hiç kimsenin beklemediği bağışıklık kalkanı. altmış yaşından sonra her soğuk algınlığı daha şiddetli olur ve her grip daha uzun sürer. Bağışıklık sisteminiz zarar görmemiş, sadaşırı yüklenmiş. Hint yağı, bağışıklığını doktorları bile şaşırtacak şekilde güçlendiren gizli silahınız olabilir. Ulusal Sağlık Enstitülerinin araştırmasına göre yağ uygulandığında Hint yağının cilde uygulanması, beyaz kan hücrelerinin üretimini yüzde yirmiye kadar artırır. Ayrıca vücudunuzun enfeksiyonlara karşı özel kuvvetleri olan lenfositlerin fonksiyonunu da iyileştirir. Ancak beklenmedik bir şey ortaya çıkıyor. Hint yağı timüs bezine baskı yapıyor, köprücük kemikleri arasındaki nokta, yaşla birlikte küçülen bu hayati bağışıklık organını gençleştirebilir. Japon araştırmacılar bu basit uygulamanın yaşlı insanlarda enfeksiyon oranlarını yüzde kırk beş oranında azalttığını buldu. Grip mevsiminde yatmadan önce göğsünüze ılık Hint yağı sürün.
Buharları solunum yollarını temizlemeye yardımcı olurken yağ ise bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Sanki hastalıklara karşı görünmez bir zırh giyiyormuşuz gibi. Bilmeniz gereken önemli uyarılar. Dikkatli olun çünkü bu kısım sizi ciddi bir dertten kurtarabilir. Hint yağı güçlü bir ilaçtır ve tüm ilaçlar gibi onun da kendine has kuralları vardır. Hint yağını asla düzenli olarak içmeyin. Büyükanne ve büyük baban bunu yapmış olabilir ancak artık aşırı kullanımın bağırsak duvarına zarar verebileceğini biliyoruz. Dışarıdan uygulama daha güvenli ve etkilidir. Kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız öncelikle doktorunuza danışın. Hint yağı ilaçların etkisini engelleyecek kadar dolaşımı iyileştirebilir. Hamile kadınlar kasılmalara neden olabileceğinden Hint yağından kesinlikle uzak durmalıdır. Her zaman ön test yapın. Az miktarda ürünü kolunuzun iç kısmına sürün ve yirmi dört saat bekleyin. Eğer kızarıklık veya kaşıntı hissederseniz alerjiniz var demektir. Sadece koyu renkli cam şişelerde satılan organik soğuk sıkım, heksan içermeyen Hint yağı satın alın. Plastik kaplar yağı kirletebilir. Işığa maruz kalması şifalı bileşenlerini yok eder. yedi günlük dönüşüm protokolünüz. Bu geceden itibaren yapmanız gerekenler tam olarak şunlar. Gece bir iki, sadece ayak masajı. Her ayağa bir çay kaşığı kullanın, altmış saniye masaj yapın ve uyurken eski çoraplarınızı giyin. üç dört gece alt karın bölgesi ekleyin. Ayak masajınızdan sonra ince bir tabaka halinde sürün ve eski pijamalarınızı giyin. beş yedi geceler protokolü tamamlayın. Ayaklar, karın ve sorunlu bir bölge. Eklem, kuru cilt bölgesi V B. İkinci hafta, en çok etkilenen ekleme veya karın bölgesine haftada üç kez Hint yağı kompresi uygulayın. Üçüncü hafta, değerlendirin ve ayarlayın. Çoğu insan bu noktada dramatik değişiklikleri fark eder. Bir günlük tutun, uyku kalitenizi, eklem ağrılarınızın seviyesini ve cildinizde değişiklikleri not edin. otuz gün sonra geriye dönüp baktığınızda hayrete düşeceksiniz. Her şeyi değiştiren seçim. Şu anda bir yol ayrımındasınız. Bu videoyu kapatıp uykusuz gecelerle, eklem ağrılarıyla ve yaşlanan ciltlerle mücadeleye devam edebilirsiniz. Ya da on beş dolarlık bir Hint yağı şişesine yatırım yapabilir ve sağlığınızı değiştirebilirsiniz. Margaret, komşum mu? altı ay boyunca gece boyunca uyumanın mutluluğunu yaşadı. Dün bana şöyle dedi: hayatımın on yılını geri almış gibi hissediyorum. Torunlarım şu an ne kadar enerjik olduğuma inanamıyorlar.
Tom diz ameliyatını iptal etti ve torunları için bir ağaç ev inşa etmeyi yeni bitirdi. Bunu bir daha asla yapmayacağını düşünüyordu. Suzan yetmiş bir yaşında, altmış beş yaşından olduğundan daha genç görünüyor ve lüks kremlere yüzlerce dolar harcamayı bıraktı. Onlar özel değiller, sadece harekete geçtiler. Vücudunuz kendini nasıl iyileştireceğini unutmadı. Doğru araçları bekliyor. Hint yağı sihir değil, bilimdir. Modern araştırmalarla doğrulanan kadim bilgelik. Karmaşık sorunlara basit bir çözüm. Bu gece yatmadan önce bir seçeneğiniz var. Kötü uyku, sabah tutukluğu ve cilt yaşlanmasının devam eden döngüsü. Ya da büyükannenizin zaten bildiği ama bilimin yeni kanıtladığı bir şeyi deneyin. Sana bilgiyi verdim. Protokol, uyarılar. Bir öğünün maliyetinden daha az bir maliyetle hayatınızı değiştirebilecek her şey. Tek soru şu, harekete geçecek misiniz? Aşağıya yorum bırakın ve hangi faydanın sizi en çok heyecanlandırdığını bana söyleyin. Daha iyi uyumak mı, ağrısız eklemler, daha genç görünen bir cilt mi? Tüm yorumları okudum ve hikayelerinizi dinlemeyi seviyorum. Eğer bu video gözlerinizi açtıysa lütfen bu bilgiye ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Abone olun ve zile basın çünkü önümüzdeki hafta üç takviyeyi açıklayacağım. Hint yağının etkisini on kat artıran. Bunu kaçırmak istemezsiniz. Unutmayın, kendinizi daha iyi hissetmek için çok yaşlı değilsiniz. İyileşmek için çok geç değil ve bu yolculukta kesinlikle yalnız değilsiniz. Hep birlikte en iyi yılların hala önümüzde olabileceğini kanıtlıyoruz. Bu senin anın, sağlığınız, seçim sizin, değerli kılın. Bir dahaki sefere kadar güçlü kalın, umutlu kalın ve unutmayın, doğru araçlara sahip olduğunuzda her yaşta iyileşmek mümkündür.